Selam herkese arkadaşlar. Şimdi sizlerle okulun kaçıncı günü bu? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Okulun dördüncü günü vlog çekiyorum. Şimdi arkadaşlar saçım bozulmuştu. Ben bu arada formamı giydim. Düğmelerimi takmamışım. Düğmeler de okey. Şimdi okul formamı zaten ben giydim. Şu an okul formamı giymiş haldeyim. Altıma zaten mavi bir tane pantolon giydim. Şöyle göstereyim. Şimdi ne yapacağız? Sizlerle düşünelim. Yani 11'i 6 ne geçiyordu zaten. Ben saçımı şimdi mi yapsam? Yok. Hemen dağılıyor zaten benim saçım kıvırcık olduğu için ve kısa olduğu için. Onun için şimdi ödevlerimi kontrol ediyorum. Şimdi bakalım. İlk önce alakalı deftere bakalım. Şöyle. Türkçeden metin vardı okunacak. 4 sayfam ne? Ben bunu bilmediğim için öğretmenimle yapmak istiyorum. Burada bir tane ödevim var. Bilmedim. Hoca dedi ki bilmediğiniz soruları gelip benle yapabilirsiniz dedi. Bakın kardeşim burada olduğu için aşkın koltuğa oturuyor. <laughs> Tamam. Bebeğim nerede? Gitti derken her şeyimden gitti derken sabrettim. Tamam umarım mı? Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken açmadım. Burada da yok. Arkadaşlar ne yapayım? Şimdi voleybol mu oynasam? Ona da bir çözüm bulurum. Top elimde kalmıyor, sinir oldum. Sizi nereye koyacağım ben şimdi? Şimdi elimde telefon oynayamam ki ben. Salak mıyım neyim ayol? Kaydettim her şeyi. İlacım neydi? Ay Zehra gözüktü mü? Tam görmediniz değil mi? Çünkü Zehra'yı babam görürse YouTube'da beni dilim dilim dilim. Şaka kız, neden kardeşini koydun der, o videoyu sil der ve silerim. Yeniden çekerim. Der ki o videoyu sil, yeniden çek der. Yani uğraşlarım çöpe gider. <laughs> Ne yapacaktım kız ben? Kız 3 dakika oldu. Biz 3 dakika ne yaptık?
Merhaba, annem gelmiş olmuş. Aa, bu da işte bir şey. Acaba saçımı yapsam? Bilmiyorum. Kendinize bakmak ister misiniz? Buradan kendinizi görebilirsiniz. Annem şu an para çekmeye gitti. Onun için onu bekliyorum. Şimdi şey yapacağım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şey ne? Şöyle fiş takalım bir biz. Kaydettim her şeyi. İlacım neydi? Bitti derken her şeyinden gitti derken sabrettim ben. La güneş parlar bazen. Oğlum olmuyor la. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ev sobalı sobalı ama hiç soba kullanmıyoruz çünkü klimamız var ve doğalgazla çektireceğiz. Onun için yani soba kullanmayacağız. Soba duvarlarımızı mahvetti. Onun için doğalgazla kuracağız ve klimamız var. Bu sene bir bakalım, eğer klima bizi kurtarmazsa doğalgaz çektireceğiz. Bir kış klimayla geçireceğiz. Eğer çok ısıtmazsa doğalgaz çektireceğiz zaten. Kesin yani doğalgaz çektireceğimizde. Oğlum açıl. Açıldı. Bu arada Manifest şeye girmiş, hapishaneye girmiş, bilenleriniz çoktur. Yani çünkü uygunsuz hareketler yaptılar. Ve onun için yani Konya'daki konseri iptal bu arada. Konya'dan izleyicilerim varsa Konya'da gösterileri iptal.
Yani şöyle Alperen'e bir eş istemiyor.
YouTube'a girelim.
Kendi bir gelin istiyor.
Yeter ama. Sen yorumumuz yüz olursun. Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. YouTube. Arkadaşlar bu kanala da abone olun. Bu kanal benim ikinci kanalım. İkinci. Lütfen abone olun. Lütfen. Lütfen. Ağlayacağım şimdi. Bakın detaylı olarak biraz da göstereyim. Bakın. Heh, aldı. Bobby Bobby. Sizi yeniden bir şuraya koyayım.
Kaydettim her şeyi. Sebebim nerede? Bitti derken her şeyimden, gitti derken tabletimden. Tam o anda ummadığımda bir 6 dakika olmuşsa oha diyecektim ama 6 dakika olmuş. Oha. Burada TikTok'ta erkek gibi davranan bir tane abla var. Nihal miydi neydi ismi? Abla yani bilmiyorum. Aslında kız ama erkek gibi davranıyor. Yani şöyle bir hareketleri var. Böyle bir davranıyor. Mesela şöyle yapıyor. Mesela diyor ki asansörde böyle hiçbir şey yapmadan da beni linçliyorsunuz. Ben bu sefer ama ne yapsam beni linçliyorsunuz. Hiçbir şey yapmazsam da linçliyorsunuz. Bir şey yapmayacağım dedi. Böyle durdu yani videoda. Bakalım linçlendim ama ben TikTok'ta göremiyorum linçlendim mi linçlenmedi mi. Nihal ablamız görüyor. Sebebim nerede? Bitti derken her şeyimden gitti derken. Bir güneş parlar bazen. Kendimi çok kaptırdım. Sihirli annem yeni bölümü, sihirli annem, sihirli. Bu arada Gamze Karta gibi sihirli annem aşığım. Olay yani çilek olay. Olay. Zeynep Özkaya yani olay yani. Şu an Zeynep Özkaya'nın Instagram'ına, TikTok'una falan baktım, çok iyi. Şöyle mi elleşsem acaba? Olmuyor. Oğlum bizim kumandanın pili mi bitti la? Ah. Yeni bölüm. İlk önce Y yazalım. Ben bir yazayım arkadaşlar. Çok uzun sürücü. Aslında çok uzun sürmez. 2 saat şöyle hani böyle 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 gidiyoruz ya. Bom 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 astike kefo baba fantastike. Bu rapçinler otistike. Vandanlara otur. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. E topa do ci ci çiğ köfte. Bıktım. Arada sırada aklıma geliyor. Arada sırada. Şimdi oturulan Z, izleyen Z.
Ya da sihir beni bu saate kadar uyutmuş olabilir? Taci. Taci? Taci? Nerede bu Taci?
Uykum geldi.
Taci? Taci? Taci neredesin?
Be adam? Aa, nerede bu? Taci?
Bak seçimde ağlıyor dedim.
Aa, aslında çok iyi fikir çünkü çok... İyi tamam, yardım edeyim size.
Yok yok, biz hallederiz.
Aferin size. Çalışın bakalım.
Bobby Bobby.
Ne hazırlığı yapıyor bunlar? Neyse. Yok, yok işte burada da yok. Ay, sihirleri olduğundan beri beni delirtecek bu Taci.
Perihan'a yine saldı bu kadın. Bu kadın Perihan'a yine yani sardı. Duducuğum bıraksana Perihan'ı. Annem geldi. Selam bebek anlarım. Şimdi ben yemeğimi yedim. Özür. Şimdi ben yemeğimi yedim. Bir dakika ya. Ben yemeğimi yedim ve şimdi okul çantamı hazırlıyorum. Denize ayırmış bana ne? Gözlerime yabancı vurmuş bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum gel. Şöyle arkadaşlar, annem telefonundan şu an ders programıma bakacağım. Girelim WhatsApp'a. Şimdi bugün Perşembe, temel dini bilgiler, sosyal, temel dini bilgiler, sosyal, Türkçe, matematik, fen, yedim. Şimdi ilk ders temel dini bilgiler. Var ya, temel dini bilgiler hocam var ya, yani çok güzel ya. Kapalı bir hocam ama çok güzel ve yani onun dersine katılıyorum. Yani her derse katılıyorum ama yani temel dini bilgiler dersine ve din kültürü dersine katılmak benim için çok iyi var ya. Yani çok iyi.
Çok seviyorum temel dini bilgiler hocam. Zaten temel dini bilgiler hocam ve din kültürü hocam yani aynı yani.
Bana gelmedi. Neyse.
Yani mesela diyelim <clears throat>
Neredesin? Ya neredesiniz? Ha. Perihan'ın aynası şimdi bana yerinizi gösterir.
temel dini bilgiler defterim arkada.
E tabi koskoca Perihan Peri.
Şöyle.
Görünmezi de gösterir.
Din kültürünü yazdım. Ben buna iki tane yedekte defterim var.
Aa, bu ne bu? Betüş'ün kafesi.
Sosyalde
Ama Perihan'ı göstermiyor. E ne demek bu şimdi?
sosyalim.
Onun olduğu yeri gösteriyor ama yerini göstermiyor.
Alo, ne yapıyor? He,
Annem teyzemle konuşuyor, pardon. Sosyal. Sosyalimi de aldım. Defterim bu.
Abi o güne
Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Yani hazır oldu şöyle.
abi baktım bir defa beni çağırır da şey, çay var dedi. Bir tane teyze işledik dedi.
Rahatladın mı? Bak kocam burada değil işte. Size nasıl güveneyim Perihan?
Gittim götürdüm.
Belki Taci de görünmez oradaydı ama ben göremiyorum.
He.
Artık sihirler yapabilir değil mi?
Valla keşke elimde fazla olsaydı valla fazla götürürdüm.
Periler aşkına bir süre sus Dudu sus.
Bir tane çeyrek götürürdüm ona.
Çocuklar iş yapıyor.
Ne yalan söyleyeyim.
Burada gözümüzün içine bakıyorlar. Ne soracaksan bekle. Şuradaki işler rahatlasın. Öyle sor.
He, aynen.
Tamam, sana 5 dakika mühlet veriyorum. Sonra seni sorguya çekeceğim.
He, Sevda nişanlandı.
Bu sihirli ayna hakikaten benimkinden kuvvetliymiş de.
Sevda tesettüre girmiş.
Acaba nerede bu Taci? Perihan görünür de o yanında görünmez halde mi acaba?
He, aynen. Düğünlere düğünlere gitmiyormuş.
Betüş, o anam var ya anam beni çıldırtacak. Takmış Taci'ye,
He.
Anam babam mama
kaybolmuş.
Sevda'nın
kaçın burası bunun başı
Hesabı benden soruyor.
Sevda'nın işte dayalı döşeli evi var
belası.
Nasıl altında var ya?
köyde.
Sana Perihan
Şeyde, kocası köyünde.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bir maşallah.
Aa, şey de demiş ki Fatma teyze de demiş ki artık o eve git başına.
Senden gelecek kifayetlere, senden sözlere bir maşallah.
Yeni kocan olmasın gelecek demiş.
Aman <clears throat> bize nasip olur inşallah.
He.
Boyuna da posuna da bir maşallah.
Demiş bana ay demiş Fatma demiş ben.
Senden gelecek kifayetlere, senden sözlere bir maşallah. <coughs> Aa, aman bize nasip olur inşallah. Boyuna posuna da bir maşallah. Senden gelecek kifayetlere, senden bir maşallah. Anne! Anne sus. Şimdi arkadaşlar. Olmaz. Anne pencereye gel, ben sana vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben giyindim. Ayakkabımı da giyinip ben gidiyorum hepinize. Bye.
Al şunu.
Evet. Niye bozmadı? Yok ki. Yok mu?